Burada Türkiye ve dünya hızla bir susuzluğa doğru, kuraklığa doğru gidiyor. Allah korusun, ilim adamları diyor ki işte önümüzde su savaşları Allah korusun olacak diyor. Tabi biz de, hadi biz yaş itibariyle geçtik ama çocuklarımız, torunlarımız bu dünyada, bu ülkede yaşayacaklar. Kırşehir'de, şehrimizde ciddi bir su kıtlığı, kuraklığı yaşıyor. Burada Tarım Müdürlüğü olarak ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne gibi tedbirler, çiftçileri nasıl yönlendiriyorsunuz?
Şimdi biraz önce suyla alakalı biliyorsunuz bizde bir su kısıtı alanımız var.
Daha doğrusu su sıkıntısı nedir?
Özellikle Boztepe, Mucur ve merkezin bazı kısımlarını içeren su kısıtı alanlarımız var. Bu su kısıtı kararı özellikle Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün özellikle sahada yaptıkları ölçümler sonucunda yeraltı su kaynaklarının miktarıyla alakalı yapmış olduğu çalışmalar sonucunda ortaya konuluyor. Özellikle 2016 yılında 10 il 47 ilçe bu işe dahil olurken
Şimdi biraz önce dereyi gösterdi ama su akıyordu.
evet,
Öyle bir suya hasret kaldık yani Allah için.
evet. Daha sonra bu 10 il 47 ilçe 11 il 52 ilçeye kadar çıkartıldı su kısıtıyla alakalı. Bu tabii ki iklim değişikliğiyle çok ilgili bir husus. Özellikle bölgemizde girişte tarım faaliyetlerinden bahsederken işte tarım arazisi miktarından bahsettik. <clears throat> Genelde bir sulu tarımımız yok. Kırşehir'de sulu tarım oranımız %9. Yani daha çok böyle vahşi sulamayla yapılan bir tarım faaliyeti var. Bazı bölgelerde de suyla alakalı ciddi sıkıntılar var. Bizim burada özellikle
Özür dilerim. Hala vahşi sulama var mı?
evet maalesef, maalesef var.
Allah Allah.
Dolayısıyla şu anda suyla alakalı ciddi tarımsal faaliyetlerle alakalı da sıkıntı var. Su kısıtından dolayı özellikle yeraltı su kaynaklarının azalmasıyla alakalı da ciddi sıkıntılar var. Dolayısıyla bizim burada Tarım Orman İl Müdürlüğü olarak bir kuru tarım, kuru tarımla beraber NADA sistemini geliştirmemiz lazım. NADA sistemiyle beraber kuraklığa dayanıklı alternatif bitkisel ürünler üretmemiz ve önermemiz gerekiyor. Bununla alakalı çalışmalarımız var. İnşallah projelerimiz bitince bunları fırsat bulursak deklare ederiz. Şu anda altyapı çalışmaları yapılıyor. Özellikle sulama sistemleriyle alakalı, damla sulama sistemleriyle alakalı Vatandaşlarımızın hani bu konuya biraz daha fazla, çok fazla bir şekilde teveccüh göstermelerini istiyoruz. Ki kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme sistemimizde sulama sistemlerine %50 hibe desteği veriyoruz. Yani sulama sisteminin maliyeti neyse onun %50'sini biz karşılıyoruz. Dolayısıyla bizlere özellikle damla sulama sistemiyle alakalı üreticilerimizin, çiftçilerimizin müracaat etmesini istiyoruz. Ben Kırşehir'e geldiğimde dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi buydu. Sulama sistemleriyle alakalı müracaatların niye bu kadar az olduğuyla alakalı. Dolayısıyla kuyu suyu da kullansak, yeraltı suyu da kullansak sonuçta bu suyu bir şekilde tasarruflu bir şekilde toprakla buluşturmak zorundayız.
Elbette, elbette.
Özellikle salma ve vahşi sulamanın özellikle tabii ki bölgeleri ve yöreleri Kırşehir ilimizin deklare etmeyeyim ama bazı bölgelerde artık toprak tuzlulaşmaya başlamış. <clears throat> Ben artık ölüyorum demeye başlamış.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla bizim <clears throat> toprağı yaşatmamız, toprağı yaşatırken de insanı yaşatmamız gerekiyor. Dolayısıyla toprağı yaşatmadan insanı yaşatamazsınız.
Evet.
Topraklarımız değerli, insanımız değerli. Dolayısıyla bu bölgeyle, bölgemizle alakalı, şehrimizle alakalı sulama sistemlerinin aktif hale gelmesi, suyun yönetilebilir, iyi bir şekilde kullanılması lazım. Bu konuyla alakalı bakanlığımızın Su Yönetimi Genel Müdürlüğü var. Genel Müdürlüğümüz oldukça gayretkar bir şekilde iyi çalışmalar yürütüyor. Bizler de şube müdürlüğümüz aracılığıyla hem okullarımızda hem köylerde ve mahallelerde su kullanımı, su tasarrufu, su yönetimi ile alakalı çalışmalar yürütüyoruz. Anlatıyoruz. Özellikle ortaokul öncesi ilkokullarda bu yıl biraz daha fazla artıracağız bu çalışmalarımızı. Evde kullandığımız kullanma suyundan işte bahçede kullandığımız suya kadar bunun tamamından böyle bilinçli bir şekilde tasarruf edebileceğimiz bir şekilde kullanmamız lazım.